Gellübe, bulgur. Bu taş yüz sene önce dedelerimiz zamanında dağda sökülmüş, getirilmiş, içi nama oyulmuş ve seten deriz buna. Bunun içerisine yarma, bulgur, taş dönerek öğütürüz. Ama şimdi teknoloji ilerlediği için bunlar antik olarak kaldı. Şimdi bahçelerde falan bu şekilde kullanıyoruz. Normal şartlarda eskiden bunları kullanıyorduk. Şimdi ama bunlara gerek kalmadı. Her şey elektronik olduğu için teknolojinin ilerlemesinden dolayı her şey hazır olmaya başladı. Bunlar kaldı o şekilde.
Bahçeleri süslüyor sanırım.
Bahçeleri süslüyoruz. Gelen giden bir gören insanlar merakla izliyor, bakıyorlar. Böyle değişik bir şey.
Hiç kullanmış mıydınız?
Kullandık. Ben altmış beş yaşındayım. Bundan otuz otuz beş sene önce kullandık. Bu yarmayı, bulguru bundan yapıyorduk. O şekilde kullanıyoruz.
Kolay oluyor muydu?
Tabii ki akşama kadar bir dönüyordu, dönerek kullanıyorduk o şekilde. Öküz deriz, öküzleri koşardık. Öküz dönerdi, biz de arkasına bunu aktarırdık. Taş üzerine geçtikçe ezerek o şekilde sokar, kepeğini koparırdı tamamen. El yapımı, tamamen el yapımı.
Anlatalım. Yapılmış.
Eskiden teknoloji böyle bir şey yoktu. Bu taş elle yapılmış ve o şekilde hazırlanmış. Köyümüzde üç dört tane var bu taştan.
Şu an görenler eskileri hatırlıyor.
Eski gelenler eskileri hatırlıyor. Bilenler geliyor, bakıyor, ziyaret ediyor. Taşa bakıyorlar, şey yapıyorlar. Eski gören insanların hoşuna, ilgisini çekiyor tabii. Şimdi yeni yeten neslin çekmeyebilir belki ama biz o günleri yaşadığımız için tamamen hoşumuza gidiyor tabii gördükçe.
Tadı nasıl oluyordu?
Tadı doğal olarak taştan olduğu için daha da güzel oluyor. Şimdi makinede olanlar yakarak, kepeğe alarak şey yapıyorlar. Onun tadı bu taşın yaptığını tutmuyor tabii. Taş tamamen bulgurun şeyin kabuğunu soyup ve o şekilde bulgura sokuyordu.